Malatya'mızda imar ve inşa çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor. Bugüne kadar imar çalışmalarımız kapsamında 33.414 konutumuz, 1494 işyerimizin ihalesi tamamlanırken 10.000'in üzerinde kalıcı konut hak sahibine teslim edildi. Kent genelinde imar ve inşa çalışmalarımız yine büyük bir hızla devam ediyor. Çarşı projemizde 99 bloğumuzdan 59'unun temel, 20 blokta duvar, 28 blokta ise üst yapı çalışmaları tamamlanmış durumda. Kalıcı konut ve köy evlerinde yine hızlı bir çalışma devam ediyor. Akçadağ ilçemiz özelinde Toplu Konut İdaresi Başkanlığı yani TOKİ'miz tarafından birinci etap kapsamında inşa edilerek yapımı tamamlanan 310 konutun teslimini gerçekleştirdik. İkinci etapta inşa edilmesi planlanan 407 konutta ise çalışmalara başlanıldı. Akçadağ'da ayrıca 2485 betonarme olmak üzere 399 çelik konstrüksiyon köy evi çalışmalarımız da sürüyor. Yine ilçemize bağlı Ören mahallemizde Dünya Bankası finansmanlı inşasına başlanan ve yapımları tamamlanan 287 konut artı 13 ahır projesi tamamlanmış durumda. Kasım ayında teslimatların gerçekleştirilmesi için de altyapı çalışmaları büyük bir hızla devam ediyor. İnşallah altyapı çalışmalarının ardından Ören mahallemizdeki konutlarımıza hemşehrilerimiz kavuşacaklar. Akçadağ'da kalıcı konutlarla köy evlerinde inşa çalışmaları devam ederken yine bir taraftan da ilçe merkezinde Emlak Konut tarafından Yeni Çarşı projesinin sonuna gelindiğini belirtmek istiyorum. 19 dönümlük bir alan üzerinde inşa edilmesi planlanan Yeni Çarşı projesiyle İnşallah Akçadağ'ımız yeni bir vitrine, yeni bir yüze kavuşacak. Malatya'mızda depremin izlerini silene kadar durmaksızın çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah hemşehrilerimizle birlikte biz birlikte Malatya'yız. Birlikte gayret ve dirayet ve azim içerisinde 7/24 Malatya için hepimiz buradayız demeye devam edeceğiz. Malatya'mızda Yeşilyurt ilçemizde İkizce mahallemizde konutlarımızın yapımı devam ediyor. 6 etap olarak devam eden konutlarımızda birinci bölgede 2722 anahtar teslim, ikinci bölgede 1775 adet kura çekildi, kura çekimine teslim edildi. Yine Ekim 15'e kadar ufak tefek detayı süren konutlarımızda da Ekim 15'e kadar tüm detay çalışmaları bitmiş ve anahtar teslimleri inşallah yapılmış olacak. 6 etapta devam eden projemizde 11.897 konutumuz var. Buradaki hız ve çalışma dizaynı açısından sürekli buranın hem takibatı hem altyapının üst yapıyı aynı anda takip edebilmesi için ve bu noktada herhangi bir aksaklık olmaması için süregelen toplantılarımız, kurum kuruluşlarımızla, valiliğimizle, yine bakanlığımızla ve bürokratlarımızla sürekli kesintisiz diyaloglarımız devam ediyor.
İnşallah İkizce'mizde de şu an 3 tane okul, ilköğretim, ortaöğretim, lise ve 2 tane camimiz ihalesi yapılmış. Okullarımız ve camilerimiz burada sosyal donatı alanlarımızın içerisinde hem ihalesi yapılmış hem de inşaatına hızla devam ediliyor. Bu arada konteyner şeklinde marketlerimiz de açıldı. Yine hem belediyemizin hem de Tarım Kredi Kooperatifi'nin yer belirleme çalışmaları sürüyor. Hem Esenlik marketler için hem de kredi kooperatif marketleri için. Aynı zamanda bir kreşimiz açıldı ve hizmet sunmaya başladı. Bu hakikaten hanımefendiler, annelerimiz için de güzel bir hizmet. Burada etap etap yerleşim, sosyal donatı ve ulaşımdaki problemler de çözülmek için ve problemsiz bir ulaşım ağı içinde bütün gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah hayırlı, uğurlu, huzurlu bir yaşam alanı haline gelmesi için elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Göstermeye devam edeceğiz.